Konum var. Bu işte güzel benim için olumlu bir şekilde sonuçlanırsa ben işte şunu şunu yapacağım. Ne bileyim fakirlere dağıtacağım. Ne bileyim hayvanlara dağıtacağım falan filan gibi niyetlerde bulunmuş olabilirsin. Bu senin bu şey var ya, bak bu ay artık bu 2025'in sonuna doğru işte Kasım, Ekim, Kasım, belki Aralık ayları gibi falan. Burada diyor ki bununla ilgili gelişmeler olacak diyor. Evet, bununla ilgili gelişmeler olacak. Belki de bir mahkemen var. Bunun için gün bekliyorsun. İşte burada diyor ki bu mahkemenin haberi gelecek. Ha, bu senin için olumlu olacak mı? Burada adak koyunu gördüğümüze göre bu senin için olumlu olacak. Burada oturmuşsun, bak görüyor musun? Elinde telefon, hatta telefonun böyle eski model bir telefon, kablosu bile çıkmış. Tutmuşsun telefonu kulağına, biri şu kafanın üstünde birileri var, onlarla telefon konuşmaları yapıyorsun. Şimdi önünde bir tane geyik boynuzu çıkmış bak. Böyle şöyle birleşik iki tane geyik boynuzu. Ve karşında diyor ki ve karşında ufak bir kalabalık var. Bu kalabalıkla ilgili birileriyle konuşmalar yapıyorsun diyor. Bak şuradaki sana bir yüz göstereceğim bak. Bak saçının şu üstü biraz kabarık. Bak alnı, şöyle burnu, bak görüyor musun? Dudakları, bak çenesi, şöyle dağınık dağınık saçları, kafasının üstünde sanki böyle bir bandana gibi bir şey bağlı ya da belki de başörtüsü o onun. Bir kadın çıkmış. O gittiğin kalabalığın içinde bir kadın böyle hiç anlam veremediğin bir şekilde bir kadın böyle bir kadının kötü birkaç lafına maruz kalabilirsin. Aman diyeyim, dikkat et. Bak evi gördün mü? Bak bir pencere burada, bir pencere burada, bir pencere burada. Sanki bir kulübe gibi ama güzel yani bak şurası. Dikkat ettin mi? Birkaç gündür de böyle kulübe gibi ev çıkıyor bizim fincanlarda. Ve o kulübenin yanında bak önünden yol bile geçiyor. Yanından önünden yol geçiyor. Bak burada dikkat et, bir kılıç var. Diyor ki bir ev konusuyla alakalı diyor. Böyle çok büyük bir güçlenme yaşayacaksın. İki katlı bir ev gibi görünüyor bu. Hemen burada o iki katlı evin üzerinde bir kalp çıkmış. Yani demek ki bu senin hayalin olan, çok arzu ettiğin, istediğin, <clears throat> hani böyle bir evim olsa falan dediğin bir ev varsa bu diyor ki bu 2026 yılının ortalarına kadar inşallah bu ev de senin olacak. Bak 2025 yılının ortalarına kadar dediklerimiz çoktan evlerini aldılar bile inşallah. Şimdi sıra bize geldi demek ki. Demek ki sırayla. Şimdi sıra bize geldi. İnşallah artık biz alacağız inşallah evlerimizi. <clears throat> Şimdi buradaysa. Burada biri var. Elinde böyle bir tane tabağın içinde bir mum yakmış, tamam mı? Kafasının üstünde uzun boylu zayıf bir erkeği düşünüyor. Bu bir anne bence. Bak bu bir anne ve kafasının üstünde